Kardeşlerim, üniversite sınavları bugün itibariyle açıklandı. Kazanan kardeşlerimi tebrik ediyorum. Niyetlerini tasih etsinler. Ya Rabbi biz Alparslan olmak, Nizam Mülk olmak ya da Müslümanların neferi olmak için buradayız. İslam'a yol açan bir mühendis, Müslümanların maslahatı için uğraş veren bir tabip, bir hekim ya da bir alim olmak için cehdim var, gayretim var. Böyle desinler, niyetlerini tasih etsinler. Şöyle bir ideal olmasın. Evlenirim, eşim de maaş alır, ben de alırım, iyi bir arabamız olur, iyi bir sitede yaşarız. Öyle değil. Nasıl o krizden Tuğrul Beyler ümmet çıkardılar? Ben de Tuğrul Bey olabilir miyim? Ya da Tuğrul Bey'in cihat ordusunda nefer olabilir miyim ya Rabbi? Üniversite buna basamak olsun. Ona niyet et ki her saniyen ibadetle geçmiş gibi sevapla kıymetlensin. Tekrar bütün kardeşlerimi tebrik ediyorum. Kazanamayan kardeşlerim, onlar da müsterih olsunlar. Cenab-ı Hak belki başka alanlarda onlara vazifeler verecek. Bize köylü de lazım, hayatın farklı alanlarında vazife alacak, araba tamir edecek, inşaat yapacak, helalinden, alın terinden evine ekmek götürecek, esnaf olacak kardeşlerim, onlar da lazım. Onlar da büyük bir hizmet edecekler. Cemiyetin farklı noktalarında vazife alacaklar. Tabii bu vesileyle şunu da söyleyeyim. İFAM'ın, İlmi Fikri Araştırmalar Merkezi'nin farklı şehirlerde şubeleri var kardeşlerim. Tabii merkezimiz Samsun'da. İlahiyat Fakültesini özellikle kazanan kardeşlerimi, erkek kardeşlerimi bekliyoruz. İFAM'ın merkezi Samsun'da, İstanbul, Ankara, Konya, Sakarya, Çorum, Muş, İzmir, Trabzon, Tokat, Denizli, Erzurum, Çanakkale, Düzce ve Eskişehir'de şubelerimiz var. Orada kardeşlerimiz öğleye kadar okulda okuyorlar veya ikindiye kadar. Akşam da İFAM'da okuyorlar. Nizamiye medreselerinde nasıl bir program varsa Gazalileri yetiştiren, işte onlardan esinlenerek hazırlanan Osmanlı medreselerinden hareketle Ebu Suudları, Kemal Paşazadeleri yetiştiren o medreselerden hareketle hazırlanan bir program var. Allah'ın inayet ve lütfuyla kardeşlerim büyük bir cehdle, aşkla orada onlar bu dersleri okutuyorlar, burada okutuyorlar. İlahiyatı kazanan kardeşlerimi fakültenin yanında beş yıl yazda dahil olmak üzere hem fakülteyi okusunlar, oradaki hocalardan, hocalarımızdan O ilimleri alsınlar. Ama bu tarafta medreselerde okutulan hangi ilimler varsa onları buraya da onları o ilimlere varis olmaya, o ilimlere sahip olmaya kardeşlerimizi davet ediyoruz. Bekliyoruz inşallah. Yorulacaklar, terleyecekler ama İslam'a yol açacaklar. Yine hafız olan kardeşlerim açık öğretim dışarıdan okuyorlar. Onlar da İFAM'da inşallah önümüzdeki günlerde onlar da tedrisata başlayacaklar. Bir de kız kardeşlerimizle alakalı medrese ile mektebi birleştiren bir yapı. sekiz yıl beşinci sınıfta kız kardeşlerimiz ona dahil olacaklar. Külliyat diye onu da bu sene açtık inşallah. Öğrencilerin kabul ediyor. Kız kardeşlerimiz oraya kayıt yapabiliyorlar. Fakat bu yatılı değil. Akşama kadar okuyacaklar. Yani okul derslerini okuyacaklar. Sonra her gün beş saat Kur'an-ı Kerim okuyacaklar. Ulûm İslami okuyacaklar. sekiz yıl böyle bir tedrisatı var. Bütün hocaları hanım kardeşlerimiz, yani matematikten fene kadar, Ulûm İslamiye kadar bütün hocaları hanım kardeşlerimiz duruşlarıyla, Kur'an-ı Hakîm'e göre yaşantılarıyla ve kıyafetleriyle İslam'ın kızlarına örnek olacaklar. Yeni bir neslin yolunu açacaklar. Tabii yeni bir nesil derken bu nesil İFAM'dan yetişmeyecek. İFAM seksen küsür milyonluk Türkiye'de belki bir nokta olabilmeye taliptir. Allah Azze ve Celle ümmetin alimlerine, ehl-i sünnet akidesinde olan vakıflarımıza bu noktada daha ön alıcı ve ön açıcı çalışmalar yapmaları gerektiğini acizane bir kardeşleri olarak onlara hatırlatıyorum. Allah Azze ve Celle farklı şekillerde medreselerimiz var. Sadece medrese olarak onlar da büyük bir hizmet ediyorlar. Hele kız medreseleri, oradaki hanım kardeşlerimiz, onların cihadını, onların mücadelesini, mücahedesini kalemle, kelamla ifade edemeyiz. Onlar peygamberi olmayan bir asrın sahabesi gibi onlar, sahabiye onlar. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmediler ama büyük bir cehdin, cihadın içindeler. Onlar da büyük cihad ediyorlar. Farklı zaviyelerden inşallah Anadolu'yu yeniden Büyük Selçuklu'daki, Osmanlı'daki dirilişe ihzar etmeyi Allah Teala bize nasip eylesin. İnşallah siz de duyurun, ilahiyatı bu illerde kazanan kardeşlerimizi Osmanlı'daki o medresenin kıymet ve kâmetinde bir tahsile, İFAM'a bekliyoruz inşallah.